Saat yirmide Fenerbahçe'ye konuk oluyoruz. Çok zor bir maç. Fenerbahçe çok şanslı. En kötü Galatasaray'ı yakaladı. Galatasaray için de şanssız bir Fenerbahçe derbisi dönemi oldu. Çünkü Galatasaray gerçekten kötü günler geçiriyor. Hem oyun olarak hem mantalite olarak hem konsantrasyon olarak hem de sakatlıklarla çok ciddi boğuşuyoruz. Bugün de her ne kadar Osimhen, Lemina, Yunus Akgün sahalara dönebilecek pozisyona gelmişse de tabii ki maç eksiklikleri var ve sakatlıktan yeni çıktılar. O yüzden Galatasaray için zor. Maçın Kadıköy'de olması ise Fenerbahçe için bir avantaj gibi görünse de aslında golü bulamazsa birkaç hatalı paslaşma, e, kaçan bir gol Fenerbahçe taraftarını strese sokarsa bu Fenerbahçeli futbolculara da yansıyacaktır ve Fenerbahçe için saha dezavantaja dönebilir. Okan Buruk birçok noktada eleştiriyoruz ama hakkını yememek lazım. Fenerbahçe maçlarında özellikle e, gerçekten çok başarılı, iyi takım kuruyor, iyi oyun organize ettirebiliyor Fenerbahçe derbilerinde. O yüzden Okan Hoca'ya da bu tarz maçlarda ben şahsen güveniyorum. Çok zor bir maç ama e, maçın hakkı sanki baştan beraberlikmiş gibi görünse de, sert geçecek gibi görünse de aslında sinir sistemine hakim olan takım maçı alıp götürebilir. Acele etmeyen, oyunun kontrolünü eline geçiren takım maçı alıp götürecektir diye düşünüyorum. Tabii ki bu takımın da Galatasaray olmasını diliyorum.